Merhaba arkadaşlar. Dün akşam geldik evimize. Şimdi biz bir karar aldık. O kararla ilgili olacak bu video. Biliyorsunuz eşimin babası vefat etmişti. Benim kayınpederim uzun bir zaman önce. Şimdi gerek benim ailem gerekse onun ailesi. Bundan sonra yani ailelerimizin yanında olmak için yerimizi satıyoruz. Ailemizin yanında olmak için. Aynı yaşantımıza İzmir'de devam edeceğiz. Nasipse olursa bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yerimizi tanıtmak istiyorum. Bu küçük açıklamadan sonra. Şimdi bizim burası 1,5 dönüm arazi içerisinde. <clears throat> İki tane evimiz var. Birinde biz kalıyoruz. Diğerini yazları günlük kiraya veriyoruz. Şimdi ben bu evi işletirken yapı kullanım izni alırken 100 metrekare taş ev olarak işlettim. Ama şu an bu ev 30 metrekare 1+1 lüks prefabrik ev olarak geçiyor. Ve havuzumuz da var. 21 metrekarede aile havuzumuz var. Ve şu karşıda görmüş olduğunuz tuğla desenli evde de biz kalıyoruz ailemle birlikte. 2+1 55 metrekare orası da. İşte görmüş olduğunuz gibi orada tavuk kümesi var. Şuraya da bir ara tavuk, şu biriketlerin olduğu yeri tavuk yumurtası işine girecektim. Daha sonra işte hastalık şu bu araya girince vazgeçtim. Şimdi dediğim gibi ailemizin yanında olmak için böyle bir karar aldık. Yerimizi satıyoruz. Yerimizde evin güneş enerji paneli var. Kliması var. Zaten yerimizin elektriği, suyu var.
İnternet de var.
İnternetimiz var. Kamera sistemi var. 5 tane kamera var. Arazinin her yönünü görmekte. Şimdi size bu evimizin içini de göstereyim. 1+1 burası. 30 metrekare. Yazları günlük kiraya verdiğimiz evimiz burası. Burası salonu. Yazın kiraya verdiğimiz yerin işte bu malzemeleri içeri aldık şimdi. Hani masada sandalyedir. Nasılsa öyle çekip gösteriyorum yani. Fazla eksik bir şey göstermiyorum. Burası da yatak odası. 10 metrekare yatak odası.
Kliması var. Burası salon. Açık mutfak. Burası da banyosu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben yaptırırken burayı normalde misal bu ev diyelim 30 bin liraysa ben yani 8-10 bin lira daha fazla verip kendi istediğim şekilde yaptırtmıştım. Arkadaşlar hemen evden çıkınca zaten 5 metre ilerisi havuz. Burası dediğim gibi yazın yani bizi kanalımızı izleyenler, bizi tanıyanlar bilirler. Hatta bizim buraya gelen misafirler genelde bizim kendi takipçilerimiz oluyorlar. Burası da havuzumuz 21 metrekare.
Arkadaşlar bir de biz bir tane YouTube'dan takipçimiz vardı. O bize gelmişti.
Evet, zaten buraya gelen dediğim gibi tatilciler genelde bizim takipçilerimiz oluyorlar. Hani bildiğimiz, tanıdığımız insanları şey yapıyorduk yani. Biz de aile olduğumuz için burası profesyonel bir havuzdur. Burası da kazan dairesi havuzumuzun. Dediğim gibi 21 metrekare havuzumuz. Şu taşları hatta getirtmiştim. 3 traktör taş. Gösterir misin taşları da? 3 traktör taş getirtmiştim. Bu havuzun etrafına beton atıp fayansla kaplatmayı düşünüyordum. Aslında etrafı çim de İngiliz çimiyle çimlendirmiştik. Hani
Şık olur.
daha şık görünsün diye
Hem de doğal gözüküyor.
şuraları doldurtup işte fayans yaptırmayı düşünüyordum ama tabii bizim işte aile sorunları çıktığı için şimdilik askıya aldım. Burası da bizim kaldığımız, ailemle kaldığımız ev. 55 metrekare bir ev. Hatta bu verandasını geçen sene yaptırmıştık daha. Bunu da videosunu çekip atmıştık. Arka tarafta deposu var.
Ne göstereyim?
Üstüne hasır atıyoruz buranın da. Yazın Gölgelik olsun diye. Zaten efendim yaramaz da pati.
Baba.
Geçen sefer geldiğimizde ev yapmıştık.
Evet, onun da videosunu yapmıştık.
Evet, evlerinde kullanılır. Evet, şimdi burayı da göstermek istiyorum size. Bizim kaldığımız evin içini. Burası da 2+1. Toplam 55 metrekare. Burası salonumuz. Yine aynı konsept, açık mutfak. Burası yatak odası. 14 metrekare yatak odası var. Diğer tarafta kızımın yatak odası. Göster babacığım orayı da sen. Evet, burası da kızımın yatak odası. Banyo, tuvalet burası.
Bebekler, yumurtalarını kırarak keşfedeceğiniz 40 süper şirin bebek. Yeni Hatchimals bebekler parlamak için doğdu. Yeni Hatchimals Crystal Flyers. Onu sadece siz uçurabilirsiniz.
Evet.
Hatchimals parıltılı bebekler ve Crystal Flyers. Spin Master'dan.
Tamam, burayı gösterdik. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Burası verandamız.
Dur abi harika.
Burayı geçen yıl yeni yaptırdık zaten. Geçen yıl yaptırdık burayı. Burası da yaklaşık 30 metrekare verandası var. Bir taş fırın var. Bunu da zaten bizim takipçilerimiz bilirler. Ben kendim yaptım bunu. Burada bir abi var. Ona getirtmiştim dereden. Dere taşından kendim yaptım vallahi.
Bayağı bir iyi oldu.
Evet.
Annemin ocağı hala duruyor mu?
Burası da depo. Benim malzemelerimin olduğu bir alan. Yazın hani şu hasırlar yazın misafirlerimiz hani havuza girdikleri için etrafına, evin etrafına çektiğimiz hasırlar. Şunlar da benim genel malzemelerim işte.
Bunlar tabii.
Şunlar da köşkün üzerine attığımız işte minderler.
Şuradaki de bir makine.
Burası ne diyorlar İngilizce? Workshop.
Workshop.
Ya işte Türkçesi depo. Yani ötebirini şey yapmak için yağmurdan, çamurdan, şundan bundan korumak için yaptırdığım bir alan.
Kay kay.
Burası da tavuklarımın bulunduğu alan. Şurayı hatırlarsanız, izlediyseniz eski videolarda tavuk yumurta işine girecektim. Burayı yaptırmıştım ustalara. Tavuk kümesi olacaktı 30 metrekare. Yumurta satmayı düşünüyordum. Tabi bu bizim hani hastalıklar, kayınpederimin vefatından önce, daha hastalanmazdan önce bunları düşünüyorduk. Bu kısımda otopark, misafirlerimizin araçlarıyla geldiklerinde 3 araçlık bir otopark. Kendi aracımı ben böyle bırakıyorum. 3 araçlık bir otopark burası. 1, 2, taşları da kaldırınca 3 araç çok rahat park ediyor. Şu an kış olduğu için tabi etraf hiç yeşil görünmüyor ama yazın bizim burası cennet gibi oluyor. Bütün tabi ağaçlarımız, bir şu çamlar hariç hepsi asmalar. Mesela burasını biz garajın üzerini şey yapmadık, böyle çingayla kapatmadık özellikle.
Yuva.
Asma sardığı için o yüzden kapatmadık üstünü. Burası da bizim işte giriş alanı burası. Yoldan aşağı indiğin zaman direkt bu alana geliyorsun. Buradan bizim yerimiz yolun yaklaşık 3 metre kadar alt kısmında kalıyor. Yani bu bizim bölgenin topografik yapısı. Mesela bu yanımızda da tarlalar var. Topografik yapısından dolayı bu şekilde yolun 3-4 metre altında kalıyor. Yani bu görmüş olduklarınız bizim daha önceden fırtınada yamulan, işte işimize yaramayan çinga diyorlar burada. Bu çingaları da sebze yatağı haline getirmiştik. Bunlar da sebze yataklarımız bizim. Şu da benim yeni yaptığım tavuk kümesi.
Ay ay ay.
Şu da yeni yaptığım tavuk kümesi. Tabii tavuklarımı biz burada yokken tilki daldığı için 33 tane cins tavuğumu tilki yediği için o yüzden şu an tavuklarım yok.
Allah.
Biz de orayı kömürlük, odunlu kömürlük haline getirdik.
Şu bidonları da söyleyeyim. Bizim buraya yaklaşık bir 500 metre ileride doğal kaynak suyu var. Biz burada şebeke suyumuz var ama buranın suyu da aynı şehir şebeke suyu gibi. İşte klordur, şudur budur attıkları için. O yüzden normal mesela İzmir'in, İstanbul'un suyu gibi kokuyor. Biz de bu bidonları böyle depoluyoruz. Haftada bir sefer gidip işte 100 kilo, 80-100 kilo kendimize doldurduk mu o bize bir hafta yetiyor.
Yes. Yaptım.
Gayet de güzel bir su. Birazcık şöyle göster etrafı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ailevi